Merhaba arkadaşlar, Acil Matematik Ara Sınıf YouTube kanalından herkese selamlar. Ben Sezgin Polat. Bu videomuzda sizler için 11. sınıf soru bankamızın 27 ve 28. sayfalarında bulunan 7. testimizi çözeceğiz. Birinci soruda bir sıralama sorusu sorulmuş. Bakın verilenlerin sıralamasının ne olduğunu sormuş. Şimdi sıralama sorularında özellikle verilen fonksiyonların aynı cinsten olması sıralamayı ciddi anlamda kolaylaştırır. Bu nedenle ilk etapta verilenlerin hangi cinsten olduklarına bakalım. İki tane kosinüs, bir tane sinüs görüyorum. O zaman sin 70'i şöyle kosinüs 20 biçiminde yazarsam hepsi kosinüslü açılar olacak. Bunu sıralaması çok daha kolay. Bir birim çember çizelim ve bunun üzerinde açıların sıralamasını yapalım. En küçük açıyla başlıyorum. 10 derecelik açı C ile başlayacağım. Açıyı 10 derece kadar açalım. Bunun birim çembere değdiği noktadan kosinüs eksenine dikme çizerek ne kadarlık parça ayırdığına bakalım. Bakın şurası C birim olacak. Şimdi 15 derecelik açıyı açalım A'yı bulmak için. 15 10'dan biraz daha fazla. Birim çembere şurada değdi. O zaman ayırdığı parça bakın C birimden biraz daha az bir parça olacak. Şimdi 20 derece açtığım zaman bu açıdan biraz daha fazla birim çembere değdirip kosinüs ekseninden ayırdığı parçaya bakalım. Şu kadarlık bir parça ayırdı. Bakın bu A'dan daha da az bir uzunluk, B birim. Hepsinin tabi pozitif tarafta kaldığına da dikkat edelim. Bunlar arasından en küçüğü B olacak. Daha sonra A olacak. Sonra da C olacak. O halde cevap B şıkkı olmalı. Buradan arkadaşlar şöyle bir çıkarımda da bulunabilirsiniz. Koordinat sisteminde birinci bölgede yapılan işlemlerde açı değeri büyüdükçe kosinüsün değeri küçülür. İkinci soruda verilen sayıların sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Bakın yine sıralama ve ben yine aynı cinslere çevirmeye çalışacağım. Tanjant, tanjant, kotanjant. O zaman kot 75'i hemen tan 15 yaparsak üçü de aynı cinsten olur. Şimdi yine bunu birim çember üzerinden gösterelim. Burada amacımız ezber yapmak değil sevgili arkadaşlar. Çok basit bir şekilde bakın birim çember çizerek bu sıralamaların hepsini kolaylıkla yapabilirsiniz. Şimdi tanjant eksenimiz bu x eşittir 1 doğrusuydu. Bunların üzerinde verilenleri sıralayalım. 15, 24 ve 65 derecelik açılar var. Önce 15'ten başlayalım. Şimdi 15 derece açıp tanjant eksenine değdirdiğimde bunun tanjanttan ayırdığı parça işte şu kadarlık bir uzunluk. Bunun koordinatı pozitif. C burası olmalı. Daha sonra 24 derece var. Biraz daha fazla bu 15 dereceden. O zaman bunun ayırdığı parça işte bu kadar. A birim. Diğeri de 65 derece. Bu hepsinden de fazla. Bunun ayırdığı parça da işte şuradaki B birim kadar. Hepsi de pozitif olduğu için C küçüktür, A küçüktür, B olmalı. Bu da D şıkkında var. Üçüncü sorumuzda hepsinin kosinüs olduğunu görüyoruz. Bakın açıların. Bunların sıralamasını sormuş. Yine birim çember üzerinde düşünelim bu açıları. Şöyle birim çemberimizi belirleyelim ve verilen açıları istenilen kadar açalım.
En küçüğü 182, sonra 205, sonra 265. Şimdi 182 derece 180'e çok çok yakın. Çok yakın bir değer. Net görülsün diye biraz daha büyük çiziyorum. Buradan kosinüs eksenine dikme çizersek şu kadarlık bir uzunluk ayırdı bakın. Buna A diyelim. Bu A'nın eksi 1'e çok yakın olduğuna dikkat edelim. Bu arada uzunluk değil aslında koordinat buluyoruz arkadaşlar. Bu nedenle negatif ya da pozitif tarafta kalması önemli. A'yı buldum. Şimdi B'yi gösterelim. 205 derece. Biraz daha açtığım zaman bu da 3. bölgede bir açı. Bunun kosinüsten ayırdığı parça A'dan biraz daha küçük bir uzunluğa sahip. Ama tabii uzunluğun yine negatif olan kısmında olduğumuzu unutmayalım. Koordinat alacağız sonuçta. Kırmızı ile gösterdiğimiz bölüm B. Diğer taraftan 265 derecelik açı 265'te 270'e çok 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 yakın bir açı. İşte bunun kosinüs ekseninden ayırdığı parça da sıfıra çok yakın bir sayı olacak. Şimdi normal koşullarda baktığımızda en küçük uzunluk C gibi görünüyor ama tabii negatif sayılar olacakları için bunlar en büyüklerinin de C olması lazım. Daha sonra kırmızıyla gösterilen B, daha sonra yine siyahla gösterdiğim A. Büyükten küçüğe yaparsam C büyük B büyük A. Tabii ki küçükten büyüğe istemiş. Biz de öyle sıralayalım. A küçüktür B, o da küçüktür C olmalı. Bu durumda sıralamamız B şıkkı olacak. Dördüncü soruda verilen sayıların sıralamaları aşağıdakilerden hangisidir? Bakın burada sevgili arkadaşlar 230 derecenin kotanjantı 233. bölgede olduğu için pozitif olmalı. 200 derecenin tanjantı yine 3. bölgede olduğu için pozitif olmalı. 250 derecenin sinüsü, sinüs 250 3. bölgede negatif. Öyleyse en küçüğün kesinlikle C olduğu garantilendi. En küçük C ise buradan 3 tane seçeneği eledim. Şimdi A ile B arasındaki sıralamayı yapmam yeterli olacak. O zaman bu kotanjant 230'da tanjant 200'ü aynı cinse çevirmek çok daha mantıklı olacak. Bunun için kotanjant 230'u şöyle 270 eksi 40 biçiminde yazalım. Bu da 270'ten ötürü tanjanta dönüşecek. Tan 40 olacak. Pozitif olduğunu zaten söylemiştik. Artı tan 40. Diğeri de tanjant 200'dü. Bunu da arkadaşlar 180 artı 20 biçiminde yazarsam 180'den dolayı fonksiyonun ismi yine tanjant, yanında 20 var. Önündeki işaret zaten pozitif. 3. bölgede pozitif olduğu için. Şimdi 20 ve 40 derecelik açıların tanjantını birim çember üzerinde gösterelim. Birim çemberin tanjant ekseninin x eşittir 1 doğrusu olduğunu biliyoruz. O zaman 20 derecelik tanjant bakın şu kadarlık birimken 40 derecelik tanjant daha büyük ve pozitif kaldığı için daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. O zaman kotanjant açısı yani A birim daha büyük, B daha küçük olacak. Öyleyse C en küçükleriydi. Sonra küçük olan B, en büyük olan da A olmalı. C küçüktür B küçüktür A, cevap bu yüzden C şıkkı olacak. Beşinci soruda verilen sayıların sıralaması aşağıdakilerden hangisidir?
Biri kotanjant, biri sinüs, diğeri kosinüs. Burada arkadaşlar 250 derecelik açının 3. bölgede olduğunu biliyoruz. Kotanjant olduğu için işareti pozitif. 215 derece 3. bölgede ve burada sinüs negatif. 3. bölgede kosinüsün de yine işareti negatif olacak. O halde artılı olan eksilerden daha büyük olduğu için en büyüğün kesinlikle A olduğunu söyleyebilirim. Bakın hiç diğerlerine bakmama dahi gerek kalmadan cevap D şıkkı çıktı. Ancak biz yine de B ve C seçeneklerini kıyaslayalım. Şimdi biri sinüs, diğeri kosinüs. Bunları nasıl kıyaslayabilirim? Aynı cinse çevirerek kıyaslayabilirim. O zaman B'deki sinüse dokunmayalım. Sin 215'i yine sinüs cinsinden ifade etmek için bunu 180 artı 35 biçiminde yazalım. O da sin 35'e eşit olacak. Tabi 3. bölgede olduğu için işaret negatif, önüne eksi koymayı unutmayalım. Diğer yandan kosinüs 240 var. Bunu sinüse benzeterek yazmak için de 270 eksi 30 şeklinde belirtelim. 270'ten ötürü bu kosinüs sinüse dönüşecek. Sin 30 eksi olduğu için de önüne eksi gelecek. Şimdi birim çember üzerinden kıyaslamamızı yapalım. Şöyle bir birim çember çizelim. 30 derecelik açı şöyle bir şeyse bunun sinüsü bakın şuralara bir yere geliyor. 35 derecenin sinüsü daha büyük bir yerlere geliyor. 30 derecenin sinüsü 35'ten daha küçük oldu. Yani 30 derecelik açımız bakın bu C idi. C normalde B'den daha küçük. Ancak bunların negatif olduğunu hatırlayalım. Negatif olduğu için bu sıralama yer değiştirmek zorunda. Yani C büyüktür B olmak zorunda. Şimdi B C'den küçük. En büyüğümüz de A olduğu için B küçüktür C küçüktür A sıralamasını yapabiliriz. 6. soruda ABC bir üçgen sin A cos A'dan daha büyük. Buna göre A'nın hangi aralıkta değer alabileceğini sormuş. Arkadaşlar sinüs A'nın kosinüs A'dan bakın ne zaman büyük olduğunu şöyle yine birim çember üzerinden bulabilirsiniz. Bir kere açı değerinin şöyle bakın sıfırdan biraz büyük bir açı olduğunu düşünelim. Mesela 10 derece 20 derece gibi bir açı olduğunu düşünün. Kosinüs ekseni yatay, sinüs ekseni dikey olduğuna göre burada bakın kosinüsler sinüslerden çok daha büyük değerler alır. Burada şu ipucunu kullanabilirsiniz. 45 derecelik açıda sinüsle kosinüs birbirlerine eşittir. Her ikisi de kök 2 bölü 2 değerini alır. O zaman açı değerimiz 45'i geçmeye başladıktan sonra sinüsler de kosinüsleri geçmeye başlar. Öyleyse sinüslerin kosinüslerden büyük olması için A açısının 45'ten büyük olması lazım. Peki nereye kadar? 90 dereceye getirene kadar sinüsler büyümeye devam ediyor. Peki 90 ile 180 aralığında bu nasıl değişecek? Şimdi bunu açarak görebilirsiniz. Bakın açıyı biraz açalım. Burada sinüsler pozitifken kosinüsler negatif. Neresini alırsanız alın ikinci bölgede sinüsler pozitif, kosinüsler negatif. Öyleyse 180 dereceye kadar bu işlem sinüsün üstünlüğüyle devam edecek. O halde istenen açı ölçüsü kesinlikle 45'ten büyük, 180'den küçük bir açı olmak zorundadır. Bu nedenle cevap C şıkkı olacak.
7. soruda verilen sayıların sıralaması aşağıdakilerden hangisidir? Yine öncelikle bir işaret inceleyerek kimin en büyük ya da kimin en küçük olması gerektiğini karar verebiliriz. 125 ikinci bölgede ve ikinci bölgede sinüs pozitif. 142. bölge kosinüs negatif. 135 ikinci bölge tanjant negatif. 160 ikinci bölge kosinüs negatif. Gördüğümüz üzere artılı olan sadece bir tane var. Öyleyse en büyükleri kesinlikle A olacak. İki seçeneği birden düşürdük. Şimdi kosinüs 140 var, tan 135 var, kosinüs 160 var. Arkadaşlar 135 derecelik açının tanjantının direkt olarak eksi 1 olduğunu biliyoruz. Bakın 135'te tanjant eksi 1 değerine sahip. Şöyle de görebilirsiniz. Bunu 45 derecelik açının tanjantı 1 olduğu için 180'e tamamlayan 135 derecelik açı eksi 1 olacak. Buradan en küçüğünün C olması gerektiğini söyleyebilirim. Çünkü kosinüs 180 derecelik açıda eksi 1 olabilir ve diğer durumlarda eksi 1'den kesinlikle daha büyük. Aynı şekilde kosinüs 160 da öyle. O zaman en küçüğü kesinlikle C'dir. Bu durumda en küçük C en büyük A olduğuna göre cevap da D şıkkı olmak zorunda. 8. soruda verilen sayıların sıralamalarının ne olduğu sorulmuş. Arkadaşlar yine önce bölgelerin işaretlerini bir inceleyelim. Bakın 310 4. bölgede ve kosinüs burada pozitif. 324. bölge tanjant negatif, kotanjant yine 4. bölgede negatif. Buradan en büyük açımızın A olduğunu hemen buluruz. Öyleyse zaten 4 seçenek direkt elendiğinde cevap C şıkkı olur. Ancak ben yine daha önceki bir soruda yaptığım gibi bu tan 320 ile kot 350'nin nasıl kıyaslandığını burada göstermek istiyorum. Mutlaka merak ediyorsunuzdur. Bunları arkadaşlar biri tanjant, diğeri kotanjant olduğu için aynı cinse çevirmeye çalışmamız gerekecek. Ben tanjant üzerinden gitmek istiyorum. Öyleyse tanjant 320'yi 360 eksi 40 gibi düşünerek tanjant 40 olarak yazarım. Ancak dördüncü bölge olduğu için işaretinin eksi olduğunu unutmayalım. Kotanjant 350'lik açıyı şimdi nasıl yazacağız? Bunu tanjanta çevirmemiz gerekeceği için 270 artı 350'yi tamamlaması gereken açı 80. O zaman 270 dolayısıyla başında kotanjant var arkadaşlar. Bu kotanjantı tanjanta çevireceğim 270 dolayısıyla tanjant 80. Dördüncü bölgede olduğu için de işareti negatif. Şimdi birim çember üzerinden görelim. X eşittir 1 doğrusu tanjant ekseniydi. Şimdi bu açıyı 40 derece açarsanız bakın tanjanttan şu kadarlık bir parça ayırır. Tan 320, B dediğimiz uzunluk bu. Tan 80 daha büyük bir açı ayıracak. Şu kadarlık bir parça. Bu da C. Normal koşullarda B C'den daha küçük olurdu. Ancak işaretler negatif olduğu için tam tersi B'nin C'den daha büyük olması lazım. Demek ki en büyüğü A, daha sonra B, daha sonra C. Bunu da küçükten büyüğe okursak C küçük B küçük A olacak. Cevap buradan da yine C şıkkı olduğu görülür.
9. soruda birim çemberde yukarıdakilerden hangileri daima doğrudur? Arkadaşlar bu tarz sorularda tabi ezbere yaparak soruları cevaplayabilirsiniz ama ezberi unutuyorum diyorsanız eğer bu birim çemberi çizerek koordinat sistemi üzerinde nasıl parçalar ayırdığını görerek çok rahat fikir sahibi olabilirsiniz bu tarz sorularda. Şimdi ben yine o yöntemle göstereceğim size. Bakın birinci bölgede alfa beta'dan küçükse sinüs alfa da sinüs beta'dan küçüktür demiş. Bu bizim bildiğimiz bir özellik. Evet doğrudur ama nasıl olur görelim. Bakın açıyı alfa kadar açıp sinüsüne baktığımda şu kadarlık bir parça görüyorum birinci bölgede. Açıyı bir de daha büyük olan beta kadar açtığım zaman sinüsünün de daha büyük bir karşılık verdiğini görüyorum. Pozitif sayılar olduğu için direkt olarak uzunlukları bunların trigonometrik değerlerine eşit olacak, koordinatlarına eşit olacak. Öyleyse birinci bölgede açının büyümesi sinüsün de büyümesine neden olur. Öyleyse bir kesinlikle doğru olacak. Şimdi ikinci öncülümüzde ikinci bölgede alfa beta'dan küçükse kosinüs alfa kosinüs beta'dan küçüktür. Bakın bunu da şöyle kırmızı renkte gösteriyorum. İkinci bölgede açı değeri bu alfa kadar olsun. Bu da beta kadarlık bir açı olsun. Beta alfadan daha büyük bir açı. Şimdi bunun kosinüsü bakın şöyle bir parça çıkarırken beta'nın kosinüsü daha büyük bir parça. Ancak negatif bölgede olduğuna dikkat edelim. Bize koordinat lazım. Dolayısıyla bu beta'nın kosinüsü daha küçük bir açıya karşılık geldi. Daha küçük bir sayıya karşılık geldi. Dolayısıyla burada açının büyümesi kosinüsün büyümesine neden olmaz. Bu nedenle ikinci öncül yanlış olacak. Şimdi üçüncü öncülümüze bakalım. Burada da üçüncü bölgede alfa beta'dan küçükse tanjant alfa tanjant beta'dan küçük olur demiş. Bunu yeni bir birim çember üzerinde göstereyim. Kafamız karışmasın. Tanjantlardan bahsedeceğim için x eşittir 1 doğrusunu çiziyorum. Şimdi açı değeri olarak şu alfa olsun. Bunun tanjantı bakın uzantısında şu kadarlık bir parça ayırırken ondan daha büyük bir beta çizdiğimde bundan daha büyük olan bir uzunluk elde ediyorum. Yine pozitif tarafta bu uzunluğu elde ettiğim için bu trigonometrik değer bulduğumuz uzunluklara eşit. Demek ki 3. bölgede açının büyümesi tanjantın da büyümesine neden oluyormuş. Öyleyse 3 de doğru. O halde cevap 1 ve 3 yani E şıkkı olmalı. 10. soruda birim çemberde yukarıdakilerden hangileri daima doğrudur? Arkadaşlar yine daimalık sorusu. Bakın açıların büyümesine göre trigonometrik değerlerin büyüme küçülme durumlarından bahsediyor. Şimdi birinci öncülümüzde birinci bölgede alfa beta'dan büyükse kosinüs alfa kosinüs beta'dan daha büyüktür. Yine dediğim gibi bunu ezberden kolayca söyleyebilirsiniz. Ya da benim yaptığım gibi şöyle basitçe bir birim çember çizerek çok kolay yorumlayabilirsiniz. Şimdi alfalık açı şu kadarlık bir açı olsun. Beta'dan daha küçük bir açı. Bunun kosinüsü bakın birim çemberde pozitif tarafta şu kadarlık bir uzunluk oluşturuyor. Pozitif olduğu için bunun uzunluğu koordinatına eşit olacak.
Diğer taraftan açıyı biraz daha büyüttüğümüz zaman şöyle beta kadar bunun kosinüsü daha küçük bir uzunluğa karşılık gelecek. Daha küçük bir koordinata karşılık gelecek. Demek ki burada açının büyümesi kosinüslerinin küçülmesi anlamına gelmekte. Yani bu verilen doğru. Öyleyse birinci öncülümüz daima doğru olacak. 2'ye gelelim. X elemandır 90 ile 180 ise tan çarpı kot sıfırdan küçüktür. Arkadaşlar bu açı nerede olursa olsun tanjantla kotanjantın çarpımı daima 1'dir. Dolayısıyla 1 küçüktür 0 yanlış olur. İkinci öncül yanlış. 3'e gelelim. Dördüncü bölgede alfa beta'dan küçükse tan alfa kot beta'dan küçüktür. Yani bir kere tan alfa ile kot beta'yı kıyaslıyoruz. Burada arkadaşlar alfa değeri bakın şu olsun. Beta değeri bundan biraz daha büyük bir değer olsun. Şimdi bunun tanjantı ile kotanjantını kıyasladığınız zaman bir kere alfanın tanjantı bakın şuralarda negatif bir değere karşılık gelecek. Bu beta'nın kotanjantı diğer tarafta şöyle bir sayıya karşılık gelecek. O da negatif bir sayıya karşılık gelecek. Ancak bu açının biraz daha büyümesi bu sayıların da cevaplarını değiştirir. Bakın alfayı biraz daha küçük yapın. Negatiflerde çok eksili bir sayı çıkartabilir negatiflerde. Eksi sonsuzlara çok yakın bir değer çıkartabilir. Diğer yandan kotanjantı bu alfadan hafif bir büyük seçerseniz öbür tarafta birim çemberde çok daha küçük bir negatif sayıya karşılık gelebilir. Tam tersi de geçerli olabilir. Beta'yı çok büyük yaptığınız zaman eksi sonsuzlara gidebilir. Alfa değeri ise daha küçük bir negatif sayı yapabilir. Dolayısıyla bu daima doğru olan bir durum değil. O halde yalnız bir doğru olacak, cevap A şıkkı olmalı. 11. soruda birim çemberde sin alfa çarpı kos alfa sıfırdan büyük, sin alfa da büyüktür kos alfa. Buna göre alfa hangi aralıkta değer alır diye sorulmuş. Arkadaşlar bir kere sinüs ve kosinüsün birim çemberde nerelerde işaretlerinin ne olduğuna bakalım. Sin ile kosinüsün çarpımının pozitif olabilmesi için ikisinin birden pozitif ya da ikisinin birden negatif olduğu bölgeleri dikkate almamız gerekir. İkisinin birden pozitif olduğu birinci bölge var. İkisinin birden negatif olduğu üçüncü bölge var. Yani cevaplarımız bu aralıkta değişmeli. Diğer yandan sin alfanın kos alfadan daha büyük olmasını istiyoruz. Bakın birim çember üzerinde düşündüğünüzde 45 derecelik açının burada önemli olduğundan bahsetmiştik. 45 derecede sinüsle kosinüs birbirine eşitti. Şimdi açı 45 dereceden biraz küçük olursa sinüs değerleri kosinüsten daha küçük olurdu. Biz daha büyük olmasını istiyorsak o zaman 45'ten daha büyük açılardan söz etmeliyiz ki buralarda sinüsler kosinüslerden daha büyük değerler alacaktır. Öyleyse birinci bölge için konuşursak 45 ile 90 aralığı bu istenilen koşulu sağlar. Şimdi üçüncü bölgeye gelelim. Üçüncü bölgede nerelerde bu işlemler gerçekleşir? Sinüsler daha büyük olacaksa 180 derecelik açıyı baz aldığımızda 180'i biraz geçtiğimizi düşünelim. Şöyle 181, 182 gibi açıları düşünelim. Buralarda bakın kosinüsler çok küçük negatifler, eksi 1'e çok yakın negatif değerler alırken sinüsler çok daha küçük negatif değerler alır. Kosinüs eksi 1'e çok yakın ama sinüs değeri sıfıra çok yakın negatif değerler. Bu nereye kadar devam edecek? Tabii ki 225 dereceye. Yani diğer taraftaki 45 derecenin 180 fazlası olan, simetri olan noktaya kadar devam eder. 225'e kadar. Açı değeri 225'i geçtiğinde, örneğin 270'e çok yakın olduğunda bu kez sinüsler eksi 1'e çok yakın negatif değerler alır. Kosinüsler ise sıfıra çok yakın negatifler alır. Demek ki 45-90 aralığı olabilir. Bir de 180 ile 225 aralığı bu değeri sağlayabilir. Bu da bakın A şıkkında var. 12. soruda birim çemberde cos x büyüktür sin x olduğuna göre x hangi aralıkta değer alır? Benzer bir soru yine az önceki sorumuza. Bu sefer kosinüslerin sinüslerden büyük olmasını istiyoruz. Bir kere kosinüslerin artı, sinüslerin eksi olduğu yerler kesinlikle bu istenilen koşulu sağlayacak. Hani nerededir bu kosinüslerin artı sinüslerin eksi olduğu yer? Dördüncü bölge. Bakın dördüncü bölgede kosinüsler her zaman artı, sinüsler her zaman eksi. Dördüncü bölgenin her yerinde bu sağlar. 270 ile 360 aralığı kesin çözüm. Bu banko olacak çok net bir şekilde. Ama daha öncesi de olabilir tabii. Hani buradan bir kere şunu yapabiliriz. 360'a kadarki değerler kesin olacağı için 360'a kadarkileri içermeyenleri direkt eleyebilirsiniz. İki seçeneğe bakın düşürdük. C ve D seçenekleri şeklinde ikiye düşürdük. Şimdi bunlar arasından sağlayan sağlamayan durumları birinci bölge olarak bakın fark şeklinde belirleyebilirim. Çünkü C şıkkında 0,45 var, D'de 0,90 var. Şimdi 45 derecelik açı bizim için kritikti. Bunu az önce de vurgulamıştım. 45 derecede bunlar eşit. Şimdi 45 dereceden biraz küçük olduğunda kosinüsler sinüslere göre daha baskın olduğu için kosinüs sinüsten daha büyüktür. Demek ki 0,45 aralığı bunu sağlar. 45'i geçtiği zamansa sinüsler daha baskın olur. Bu yüzden D de olamaz. Cevap C şıkkı olmalı. Ama biz yine de 270-360 aralığında sınırlı kalacak mı? Hani onun dışında da bir şeyler var mı? Mesela 3. bölgede de bir çözüm var mı? Bunu da görelim. 225 derecelik açıda tıpkı 45'te olduğu gibi sinüsle kosinüs birbirine eşit. Şimdi açı değeri 45'ten biraz küçük olsa, örneğin 200 derece olsun, 180'e yakın bir değer olsun. Bakın kosinüsler çok eksi 1'e yakın negatifler alırken sinüsler 0'a yakın negatifler alır. Bu yüzden kosinüsler daha küçük olurlar. Yani 225'ten küçükler bunu sağlamaz. Büyüklerse şöyle düşündüğünüzde bakın kosinüsler daha küçük negatifler alırken sinüsler bu sefer daha büyük negatifler alır. O halde kosinüsler sinüslerden büyük olur. Yani 225 ile 360 aralığı bunu sağlayacak. 225-360 sağlar. Diğer yandan 0,45 sağlar. Bu nedenle cevap C şıkkı olur. 13. soruda birim çemberde yukarıdakilerden hangileri doğrudur?
Birinci öncülümüzde eksi pi bölü 2 ile pi bölü 2 aralığında alfa küçüktür beta olursa sin alfa da sin beta'dan küçük olur demiş. Yani eksi pi bölü 2 artı pi bölü 2 dediğimiz birinci ve dördüncü bölgeler. Burada açı büyüdükçe sinüs büyür demiş. Evet, gerçekten birinci bölgede açı büyüdükçe sinüs değeri büyüyordu. Bunu söylemiştik tekrar tekrar. Dördüncü bölgeye geldiğimizde de sinüs değeri açı değeri büyüdükçe, bakın burada bir eksi 5'lik açı düşünün. Bir de eksi 10'luk bir açı düşünün. Eksi 10 derecenin sinüs değeri eksi 5 derecenin sinüs değerinden daha küçük. O zaman açı değeri büyüdükçe, ki eksi 5 eksi 10'dan daha büyük, açı değeri büyüdükçe sinüs değeri de büyüyor. Dolayısıyla birinci öncül doğru olacak. İkinci öncüle geldiğimizde yine aynı bölgede birinci ve dördüncü bölgelerde açı değeri büyüdükçe kosinüs değeri küçülür demiş. Kos alfa kos beta'dan büyük demiş. Bakın açı büyüdükçe kosinüs küçülür. Şimdi birinci bölgede baktığımızda açı değeri büyüdükçe kosinüs değeri gerçekten küçülüyor. Yani birinci bölge için bu söylenen doğru. Dördüncü bölgeye bakalım. Şimdi şöyle eksi 5 derecelik bir açı alalım. Bir de eksi 10 derecelik bir açı alalım. Bunlar için bakalım. Şimdi eksi 10 eksi 5'ten daha küçük. Eksi 10 derecelik açının kosinüsü bakın şu kadarlık bir uzunlukken eksi 5'in kosinüsü şu kadarlık bir uzunluk, daha büyük. Tam tersine açı değeri burada küçüldükçe kosinüs değeri de küçülmüş oluyor. Dolayısıyla ters orantı sağlanmaz. Yani ikinci öncülümüz yanlış olacak. 3'e baktığımızda 0 ile pi bölü 2 aralığında alfa beta'dan küçükse kosinüs alfa kosinüs beta'dan büyük. Bunu zaten ikinci öncülün ilk aşaması için birinci bölgesini açıklarken söylemiştik. Birinci bölgede açı değeri büyüdükçe kosinüs değeri küçülür. Açı değeri küçüldükçe kosinüs değeri büyür. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz doğru olacak. 1 ve 3 doğru olduğu için de cevap E şıkkı olmalı. Arkadaşlar bu testimizin de çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki testin çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.